Efendim şimdi izleyenler bana elektronik posta gönderiyorlar. Ne oldu Yalçın abi? Hatta bana isim takmışlar. Light Yalçın diye. Yemin ediyorum şu anda önümde okuyorum. Light Yalçın diye yazmışlar. Taş fırın erkeğiydin, ne oldu Light Yalçın? Ee, ne demiş? Seni de yumuşattılar diye yazmış hatta. Teşekkür ediyorum. Ben olumlu olumsuz her türlü eleştiriye, hatta alay eden dalga geçen elektronik postaları bile okumayı seviyorum. Yeter ki hakaret içermesin. Hakaret içerenlerle ilgili de anında gereken işlemleri yapıyoruz. Evet efendim, e, lightlaşmadık ama ne demekse lightlaşmak da biliyorsunuz Çocuklar Duymasın dizisinden gelen Light Selami ile Taş Fırın Erkeği polemikleri çok iyi tutmuştu, toplumda sevilmişti.
Selami'den. Aha.
E, hafif demek değil mi light ne demek siz? Ben ışık diye biliyordum light'ı da.
E, kullanılan kontekste göre değişir. Hani hafif anlamında, hayır, e, metin içerisindeki anlamına göre değişir.
Kontekst nedir efendim? Anlamına göre değişir.
Aha.
Light aslında ışık da demek değil mi?
Işık da denilebilir, ağırlık anlamında olabilir.
Eğer ben light diye değerlendirirsem ışık saçan adam anlamında değerlendiriyorum. Hoş bir şey.
Nereye çekerseniz oraya gider.
Ya da yumuşama anlamında e, ele alınırsa light'ı öyle değerlendirirsek de yumuş bir e, erkek olarak tanımlıyorlar beni şu anda. E, ben <laughs> Almanya'dan bana bu elektronik postayı gönderen, aynı zamanda Sinop'tan, Samsun'dan, Trabzon'dan da light dememişler ama ne oldu abi yumuşadın gibi, suya mı koydular seni <laughs> gibi yorumlar var. Efendim biliyorsunuz Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yeni yasası meclisten geçti, onaylandı ve yürürlüğe girdi. Bu nedenle biz de o yasa çerçevesinde e, kendimize çeki düzen verdik. E, yani buna göre de ben de aslında biraz rahatladım ama bu şu demek değil, kafamızı kuma görerek de pisliklerden ve çirkinliklerden kurtulamıyoruz maalesef ki.
Yok yok.
Bu program üzerinden işte az önce seni seviyoruz Yalçın abi diye çığlıklar atan genç çocuklar var, genç kızlarımız var, genç erkekler var. Ama ne yazık ki bozulma ve çürüme devam ediyor. Ee, dünkü gazetelere bakanlar, bugünkü internet sitelerini gezenler ne yazık ki bir ilimizde yaşanan çirkinliği okumuşlardır. Dükkanlar yakıldı, işyerleri yağmalandı. Niye? Küçük yaşta erkek çocuklara istismar. Bunlar bizim ülkemizde olan şeyler. Konuşamıyoruz. Ee, bu saat itibariyle çocukların ve gençlerin fiziksel ve psikolojik gelişimini olumsuz yönde etkileyecek çok yayıncılık yaptığım için mimlendim. Yasa böyle diyor çünkü. Ben böyle düşünmüyorum. Tekraren tırnak içinde değerlendiriliyor çünkü benim burada ele aldığım bazı konular. Ne yapacağız? Gerçeklerden kaçamazsınız. Bu programın adı Gerçeğin Peşinde. Ama lightlaşma diye değerlendirdiğiniz ve yorumladığınız olay aslında lightlaşma falan değil. Bende bir değişme yok. Ben aynı Yalçın Çakır.
Korkmadan, dimdik, namusumla, alın terimle çirkinliklerin, pisliklerin karşısında duruyorum. Yazılı basında çalışırken siyaset muhabirliği yaptığım dönemde aynı üslubu sergiliyordum. Düzlem Ayna adında çok sert bir siyasi program yaptım. yirmi dört yılda yargılandım. Cinsellik vesaire yoktu içinde. Gene en uç noktalarda çalıştım. Gene o nedenle cezalar aldım. Ama bu sefer yasa emrediyor. Yasa emrettiği için de bu saat itibariyle ekran karşısında çocukların psikolojik ve fiziksel gelişimini olumsuz yönde etkileyecek yayınlar yapamıyoruz. Bununla ilgili de bir liste çıkarttık. O listeye göre de şu, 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 şu konuları yayına alamıyoruz. Şunları, şunları, şunları konuşamıyoruz. Böyle. Daha fazla da yorum yapmak istemiyorum. Bu lightlaşmaya yanıt olsun diye söyledim. Ee, belki hoşuna gidiyor birilerinin ekranda bizim bağırıp çağırıp konuşmamız ama biraz daha sakin olmayı öğreteceğiz. Kendi kendimize terbiye ediyoruz yani. Lindacığım. Nasıl, güzel konuştun mu?
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Gayet hoş.
Evet sevgili izleyenler, biz güzel işler yapıyoruz. Bunun arkasında duruyorum, sonuna kadar da duracağım ve savunacağım. Çirkinlikleri önleyemeyenler utanç duysun. Ben utanç duymuyorum. Pislikleri engelleyemeyenler utanç duysun. Ben utanç duymuyorum. Bu insanları bu stüdyolara gelmek zorunda bırakıp gerekli önlemleri almayanlar, gerekli yapıları kurmayanlar utanç duysun. Ben utanç duymuyorum. Bunun için de her türlü yargılamaya hazırım. Yargılanmaya da hazırım, kendimi savunmaya hazırım. Şimdi işte bu ekran üzerinden gençlerin fiziksel ve psikolojik durumlarının bozulmaması için çaba gösteriyorum. Kötüyü gösteriyoruz ki o kötü bir başkasına değmesin diye. Ve kötünün içine, içeri tıkılmasını, yargı önünde hesap vermesini sağlıyoruz. Bu program üzerinden. Ekranlardan benim için önemli olan izleyicilerin verdiği nottur. Bize dönen yansımalarda Allah razı olsun diyorlar. İyi ki varsınız diyorlar. Kötülükleri, pislikleri önlemede kamuya yardımcı oluyorsunuz diyorlar. Biz de böyle düşünüyoruz efendim. Ben de çok isterim. Alayım iki tane konuk, lay lay lam konuşayım, yayını kapatayım. Bu ülkede mühendis de olacak, çöpçü de olacak. Ben ne yazık ki bu ülkenin çöpçüsüyüm. Bakın aynen böyle söylüyorum. Çöpçüsüyüm. Pislikleri temizlemek kendime bir görev verildi. Bunu yerine getiriyorum. Yarın nerede oluruz onu bilemiyoruz.